Neden burada buluşmak istedin?
Öyle olması gerekiyordu. Takip edilmediğine eminsin değil mi?
Evet Dila Hanım, görev başarıyla tamamlandı.
Behram tohum işini Kuzgun'la yapmamı istiyor. Yani aynı kadro. Senin ve Kuzgun'un olduğu düzeni bozmak istemiyor. Ama bu işi Kuzgun'la yapmayacağım.
Dila, şu anda yaptığım tek şey bu düzene ayak uydurmaya çalışmak. Klasik yapıyı bilmezsem onu bozamam. Anladın mı?
Yani benimle değilsin.
Oyunu kuralına göre oynamak eli güçlendirir. Bana gelen notta tohumların kuzgunun deposuna gideceği yazıyor. Behram Adıvar'la anlaşmamız gereği onun istediği gibi yapmak zorundayım. En azından şimdilik. Mallar benden oraya çıkmak zorunda.
Mallar zaten Kuzgun'un deposuna gidecek. Yani iş senden çıkmış olacak. Ama Kuzgun taşıyamayacak. Başaramayan Kuzgun olacak. O Behram denilen adam da kimin dışarıda kalması gerektiğini anlayacak. Kuzgun'la iş yapmayacağım Bora.
Dila Hanım, ihbarla ilgili inceleme için baroya gidecektiniz, merak ettim.
Şimdi geldim Selçuk. Sağ ol.
Ben sevkiyat yapılacak malı ulaştırıyorum Kuzgun'a. Gerisi sende. Kuzgun'u bu kadar önemseme.
Ama Kuzgun önemli. Başından beri yaptığım tek hata neydi biliyor musun? Kuzgun'un öfkesini hafife almak.
Hafife al demiyorum. Önemseme diyorum.
O öfkeyi ciddiye almamak. Bir temasla geçebileceğini sanmak. Bunlar büyük hataydı.
Bazı vakalar iyileştirilemez Dila.
Bahsettiğim vakaların durdurulabilmesi için onların yok edilmesi lazım. Kuzgun için bu ya buradan çekip gitmek olacak ya da
Ya da bütün bir ömrünü o ölene kadar onunla savaşmaya mı adayacaksın?
gerekirse evet.
Bunun adı savaş değil.
Bunun adı tam olarak savaş. Ve içimizden biri kaybedene kadar da anlaşma falan yok.
Hala içimde bir şey sanki umuda benziyor.
Kuzgun Dila çıkmazı.
Bana unutma diyor, susuyorum, susuyorum. Önümde duvarlar, gözlerimde bağlar, alevler içinden geçiyorum.
İzninle.
Hayat daha kaç kere vurup, kaç kere kıracak, kaç kere yıkıp, kaç kere savuracak.
Niye bunca zaman sonra döndün?
Tekrar kuzgun olabilmek için. Hakkım olanı alabilmek için. Ne yapıyorsun? Delirdin mi sen?
Beni sana inandır. Lütfen.
Kalbim, kalbim, daha kaç kere çarpıp, kaç
Bu eller ne kadar dalar karanlığa.
kaç kere inanıp, kaç kere unutacak.
Balıklama dalıyorsun bu işlere. Bana inadından. Ama yapma. Sana güzellikle bir kere daha söylerim, sonra biter. Gerçekten karşıma geçmek istiyor musun?
Bu iş hepimizi yakınlaştırmış görünüyor da sıcak bölgeye girmemek lazım.
Affedersin. Tek derdim Kuzgun'la inatlaşmasından Dila'nın zarar görmemesi.
Olacak olan olur. Hem Dila'nın gerçeklerle yüzleşmesinin vakti geldi. O yüzden ne oluyorsa iyi oluyor. Hem ben yanındayım.
Aklımda bir şey var. Behram üzerinden çözebilirim Kuzgun meselesini.
Nasıl?